Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Mi Box dörde nasıl e, telefon yani bağlanılır onu göstereceğim. Bakın böyle şu olması gerekiyor. E, şimdi yapalım. İlk önce bağlayacağız. Ay yanlış açtım. İlk önce Steam Play Store'dan e, bir şey girmeniz gerekiyor. Bakın Google Home. Bunu yazmanız gerekiyor ve bunu yükleyeceksiniz. Şimdi açacağız bunu. Şöyle. Bekleyelim. Hmm, bekleyeceğiz. Hmm, tamam. Şimdi burada Mi Box dört. Aa, siz şimdiden yani ev adresini falan yazmanız gerekiyor. Ömer, Ömer'e ben de bir şey dedim arkadaşlar.
Yani bu şerefsiz.
Ömer konuşuyordu. Bakın şimdi böyle sizin ev adresine girmeniz gerekiyor. Kendi ev adresinizi yani. Şimdi çıkacak. Buna tıklayacağız. Ekranı yayınla diyeceğiz. Ve olacak. Bastım. Bakın çıkacak. Ha, ekranı yayınla diyeceğiz. Bakın çıkmadı da. Şimdi başlat dedim ve arkadaşlar oldu. Bakın oldu. Görüyorsunuz. Ben çıka basarım. Şöyle koyayım bir de. Göstermek için. Bakın. Şimdi çıka basayım. Bakın çıktı arkadaşlar. Böyle birazcık geç işliyor ama. Böyle oyun oynayabilirsiniz. Ah, bakın. Şimdi ben hareket falan ettireceğim. Bakın böyle şu an hareket ettiriyorum. Mesela G T A San Andreas. Allah. Açayım ben. Bakın ben de modda olduğu için böyle. Bakın oynayabiliyorsunuz. Böyle.
Birisi bana fuck you dedi.
Gördünüz mü?
Motherfucker şerefsiz.
Arkadaşlar Ömer küfür etti. Ona şimdi bakmayın. Yani çok şey yapmayın. Yorumlarda yazmayın. Yani anladınız. Tamam. Şimdi hareket ettirelim karakterimizi. Oluyor. Çıkalım. YouTube'dan falan video açabiliyoruz da normalde de Mi Box dörtte de açılabiliyor. Mesela bakın G T A beş Gameplay açalım. Bakın böyle video izleyebiliyorsunuz. Böyle. Hmm. Ben çıkayım şöyle de çok zorlanıyorum şu an. Şöyle. Şöyle. Eh, tamam. Ve kanalımızı da göstereyim. Aha. Bekleyin ben e, şey yapacağım.
İşte kanalımız arkadaşlar yüz üç abone, yüz yedi aboneydik, düştük çok. Bakın böyle. Videolarım da bunlar. Ee, mesela şunu böyle yapacağım. Eh. <laughs> Sanki böyle oynuyormuş gibi oluyor. Bakın.
Bayro.
Böyle like'ımız bu kadar. Şimdi bizim şey dört yüz bir izlenmiş, en çok izlenmiş videomuza bakalım. Bana, yani benim en çok izlenmiş videom. Yani bunu geçmiş bir tane videom yok. yüz seksen bir like mı? Oha, yüz seksen bir like mı olmuş? Ömer bak.
Kendi videosuna like atmış.
Evet ama yüz seksen bir like olmuş.
Oo.
Herkes atıyor. Bazıları yani. Bakalım yorumlara, işte bu eski takipçilerimden. En hızlı gelen video, ya, ay videolarda en hızlı gelen ama şu an yok. Ölmedi tabii ki de de şu an yok yani.
Ne, kim, ne oldu, ne, nerede, kim?
Bakın. Tamam. İşte böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.